Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere intro yapımını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar Camtasia Studio'yu açalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce şuna tıklayalım buna. Şimdi arkadaşlar buna tıkladık. Şimdi buradan render var. Buna tıklıyoruz. Sağ ne bilmiyorum. Add timeline yapacağız. Şimdi buraya YouTube HD yapıyoruz arkadaşlar. Onaylıyoruz. Şimdi ben dur konuşuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bizim şeyimiz. Neyse başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar müzik ekleyeceğiz intromuza. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Sağ tık başarıya şuraya koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bizim intromuz. Şimdi bunu nasıl kaydedecek dersiniz. Buradan şuna tıklıyoruz. Tıkladık, ileri. Şimdi buna tıklıyoruz. Yine ileri, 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 ileri. Arkadaşlar bunu istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Ben intronun içine kaydedeceğim. Arkadaşlar bu dolacak. Ben videoyu durdurmayayım. Sus. Ha. Ha, video çekiyorum şurada. Şurada video çekiyorum.
Hani ekran var.
Hani video çekiyorum, sus. Neyse boş ver. Ha, şimdi kaydetti arkadaşlar. Ha, şimdi son diyoruz. Neyse çık şuradan, çık şuradan. İnsan delirtiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. İyi introlar ve iyi videolar. Bye bye.